Merhaba Sayın Başkanım, hayırlı işler.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, şimdi e, Sayın Fevzi Karaca'yı e, siyaset ötesinden kendi mesleğiyle ilgili e, sohbetiyle yanına geldik ve ziyaretimize bulunduk. Sayın Fevzi Başkanım, e, seçim geldi geçti. Yine siyasete döndük.
Evet.
Evet, şu anda e, seçim e, il seçim başkanlığında yapılan seçimi değerlendirme şansımız var mı? Bununla ilgili fikrinizi alabilir miyim?
E, tabii ki var. Yani e, dördüncü olağan kongremiz gayet güzel geçti. İki tane adayımız vardı. Zaten bunlardan biri şu andaki mevcut adayımız Sayın Ali Rıza Özdeniz. Diğeri de daha önce başkanlık yapıp ayrılan arkadaşımız vardı. Avukat Suat Şahin. E, o tekrar aday oldu. İki adayımız centilmence, demokratik bir ortamda gayet güzel mücadele ettiler. Delegelerimizin teveccühüyle Ali Rıza Başkan tekrar yeniden başkan oldu.
Güven tazeledi diyorsun.
Evet, güven tazelemiş oldu. Hem Mersin'imize hem partimize, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah başarılı olurlar, başarılı olur. Çalışmalarına devam eder. Biz de her zaman elimizden gelen her türlü yardımı yapmaya hazırız zaten.
Sayın Başkanım, e, gündem gün geçmiyor ki yoğunluğunu kaybetmesin. Şu an e, Türkiye genelinde şöyle bir sizin gözünüzde Türkiye ne durumda?
Türkiye şu anda iyi idare edilmiyor zaten. Sıkıntılarımız var. Çok sıkıntımız var. Hele şu anda öyle bir günde röportaj yapıyoruz ki acımız var, şehitlerimiz var.
Acımız yirmi şehidimiz var.
O bizim için her şeyden önemli. E, milletimizin başı sağ olsun diyorum. E, birkaç gün önce de on Kasım'ı geçirmiş olduk. E, Büyük Atatürk'e de rahmetle anıyorum. Cumhuriyetimizin kurucusu, bizleri bugünlere taşıyan, temelimizi atan, ülkemizin temel taşı olan Cumhuriyetimizi kuran kişi Büyük Atatürk. Onu da rahmetle anıyorum. Bugünkü e, şehitlerimiz de hakikaten bir uçak kazası e, maalesef hepimizi çok üzmüştür. Bütün milletimizin başı sağ olsun diyorum. Şimdi ülkemizin sorunlarıyla ilgili söylediğin zaman şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ülkemizin gidişatı pek iyi değil. İyi idare edilemiyoruz. Çiftçimiz dertli, emeklimiz dertli maalesef. Bunun yanında öğrenciler dertli, anne babalar dertli. Yani şöyle rahat nefes alacak bir ortamımız yok. Ekonomik sıkıntılar var, enflasyon yüksek. Bunun yanında yarın kalktığımız zaman kim görevden kim alınacak, evinden kim götürülecek problemlerimiz de var.
Evet.
Adalet, hukuk maalesef tam istediğimiz gibi işlemiyor. Demokrasimiz çatırdamak üzere, cumhuriyetimiz zor durumda. Dış ilişkilerimize bakıyoruz. Tamam, bir Filistin halkı, biz de diyoruz e, tasvip etmediğimiz olaylar dönüyor. Gerçi dış işler bizim işimiz değil, artık iktidarın problemleri ama daha iyi olmasını temenni ediyoruz. Bakalım inşallah bizim amacımız e, çalışmak. Musavat Bey'e çok güvenimiz var. Musavat Bey çok güzel şeyler yapıyor. E, ben çok memnunum. Onunla beraberim zaten her zaman. Aldığımız duyumlar, etrafımızdan aldığımız çok güzel duyumlar var. Mesela benim Cumhuriyet Halk Partili, diğer partilerden bir sürü arkadaşlarım var. Konuştuğumuz zaman ya Fevzi Bey dün akşam Genel Başkanımız ne kadar güzel konuştu diye laflar ediyorlar. Bu da bize, bana gurur veriyor. Hakikaten Genel Başkanımıza sonsuz bir şekilde güvenim var. Onunla beraber yolumuza devam edeceğiz. Allah memleketimize, ülkemize hayırlar versin diyorum.
Peki efendim, şimdi biliyorsun gündemde oluşan bir değer var. Ya doğrusu barış süreçlerinden bir e, oluşum var. Bununla ilgili en çok karşı olan partinin Mersin'deki G İ K üyesisiniz. Sizin de buna göre bir değer, değerlendirmenizi yapmanızı rica ediyorum.
Bahisle ilgili.
Barış süreci. Barış süreci.
Barış süreci. Benim söylemek istediğim şu.
Bahise gelmedim de barış.
Barış tamam. Benim üzüldüğüm bir nokta var. Şimdi bizim ülkemizde Kürt sorunu diye bir sorun yok. Bakın neden yok? Bir sürü arkadaşımız var, eşimiz, dostumuz var. Kız almış, kız vermişiz. Neden yok olduğunu çok rahat anlatmak istiyorum. Siz ben Kürdüm diye doktor olamıyorum diyen var mı? Yok. Ben Kürt kökenliyim, avukat ol- olmak istiyorum ama beni avukat yapmıyorlar diyen var mı? Yok. Ben Kürt kökenli vatandaşım, iş yeri açmak istiyorum, sen açamazsın diyen var mı? Yok. Bunu daha da arttırabiliriz. Böyle bir problem yok. Bu ülkede sorunları Kürtler de, Türkler de, diğer yaşayan etnik gruplar da hep beraber çekiyoruz. Varsa hepimiz için var sıkıntılar. Onun için ben barış sürecinin nasıl olacağına pek aklım almıyor. E, elli bin kişinin katilini de meclise çağırmak hiçbir zaman için bize yakışmaz. Biz unutmadık. Daha düne kadar şehitler ölmez, vatan bölünmez diye naralar atan toplumlar bizim insanlarımızdı. Ne oldu da bu bebek katili yok meclise gelsin, çıksın burada kürsüde konuşsun. Atatürk'ün kurduğu mecliste bebek katillerinin konuşması imkansız. Genel Başkanımızın dediği gibi gider orada set oluştururuz. Bizim cesetlerimizi çiğneyerek ancak meclise girebilir. Başka türlü olmaz.
Bahis süreci ne düşünüyorsun bu konuda? Bahisle ilgili şu anda gündem oluşturan.
Orada gündem oluşturdu ve çok üzüldüm ona. Çünkü ben e, Futbol oynamış bir insanım. Futbolun içindeyim. Mersin İdman'da yöneticilik yaptım. Ee, bu yüzden spora siyasetin karışması kadar kötü bir olay yok. Maalesef bu iktidar siyaseti de karıştırdı sporun içine. E bu yüzden bu bahis konuları, başka sorumsuz olaylar, e, üzüntü duyuyorum. İnşallah adalet yerini bulur da kimler suçlu, kimler suçsuz görürüz. Ortaya çıkar.
Çok teşekkür ederim efendim. Saygılar sunuyorum.
Rica ederim, rica ederim, rica ederim.